Antalya Diplomasi Forumu'ndayız. Profesör Doktor Talip Küçükcan'la birlikteyiz. Hocam merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, sağ olun Taha Bey, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Antalya Diplomasi Forumu ikincisi düzenleniyor. Ama baktığımız zaman çok büyük yankı uyandırıyor. Yani ilki geçtiğimiz yıl Haziran'da yapılmıştı. Şu an için ikincisi yapılıyor. 75 ülkeden katılım var. Dünyadaki ülkelerin üçte birinden fazla burada temsilci bulunuyor. Şimdi bu rakamlara baktığımız zaman öte taraftan bir de tabii Ukrayna-Rusya Dışişleri Bakanlarının burada hem de bu savaş ortamında buluşuyor olmalarını da ekleyecek olursak Antalya Diplomasi Forumu bir level atladı diyebiliyoruz. Nereye doğru gider hocam bu?
Yani gittikçe kurumsallaşan bir yapı da tabii ki. Çünkü katılımcılara baktığımızda, tartışılan konulara baktığımızda bu açık ve net bir şekilde görülüyor. Çok sayıda devlet ve hükümet başkanı katıldı, Dışişleri Bakanları katıldı.
Evet.
Uluslararası örgütlerin başkanları ya da işte başkan yardımcıların hepsi aşağı yukarı buradaydı. Demek ki aslında diplomasinin kalbi Türkiye'de atmaya başladı. Bu önemli çünkü hep gençlik yıllarımızda biz dünyanın meselelerini başka ülkelerin toplantılarından görürdük. Yani işte Londra'da bir toplantı yapılır, Berlin'de yapılır, Paris'te yapılır, Washington'da yapılır. Orta Doğu'nun meselesini bile, yani bizim kendi meselelerimizi bile biz dünyaya buralardan görürdük.
Evet.
Onların gözüyle görürdük. Bu şimdi Batı merkezli dünyaya bakış, Avrupa merkezli dış politika okuma veya dünya meseleleriyle ilgili çözüm geliştirme artık Türkiye'ye doğru taşınmaya başladı. Bu çok önemli. Yani bir güveni gösteriyor. Türkiye'nin bu konuda verebileceği bir şeyler olduğunu gösteriyor. Yani neden biz Suriye meselesini, İran'la olan ilişkileri, Balkanlar meselesini, Avrasya meselesini Türkiye'de tartışmayalım? Bence bu çok önemli. İster Antalya olsun, ister Ankara, ister İstanbul olsun artık. Çünkü bütün bu toplantıların, bütün bu zirvelerin bir perspektifi var tabii. Yani orada insanlara, dünyaya bir mesaj verilmek isteniyor. Ve bu mesajı kimin verdiği önemli. Bakın bu mesaj bugün Türkiye'den, işte Cumhurbaşkanı tarafından verildi.
Evet.
Ve birazdan işte konuşacağız yani mesajların altına çizdiğimiz zaman hangi konularda mesaj verildi. O bakımdan Antalya Diplomasi Forumu geç kalmış bir forumdu ama başladı ve iyi gidiyor.
Evet.
Bence önümüzdeki dönemlerde de tıpkı şimdi Ukrayna meselesi konuşulduğu gibi dünyanın kritik meseleleri, çevre meselesinden işte savaşlara, krizlerin çözümlerine, ekonomik meselelere, Covid gibi ileride eğer böyle bir şey çıkacak olursa bütün bu meselelerin konuşulduğu, enerji tabii bunların konuşulduğu, çözüm önerilerinin Türkiye'den daha fazla katılımla ortaya konulduğu bir yer olacak.
Enerji.
Bence bu son derece önemli. Mesela o bakımdan Sayın Cumhurbaşkanı'nın verdiği mesajlara isterseniz siz biraz değinin.
Tabii aslında çok kıymetli mesajlar ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Yani yıllardır söylediği konular bugün tekrar somut bir şekilde karşımıza çıkıyor. Nasıl? Cumhurbaşkanı Erdoğan Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin yapısını yıllardır eleştiriyor. Dünya beşten büyüktür diyor. Bugün geldiğimiz noktada bu resmi olarak belgelenmiş durumda. Çünkü bir savaş var ve savaşın tarafı Güvenlik Konseyi'nin daimi üyesi ve bu nedenle de veto ediyor. Dolayısıyla bir çıkmaz sokağa giriliyor burada. Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün mesela diplomasi forumunda bunu vurguladı. Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan bir taraftan da insani duruma, insan can kaybının bir istatistik olmadığını, bir matematik hesabı olmadığını burada vurguluyor. Çünkü bugün artık savaş Avrupa'nın kapısına dayanmış durumda. Yani Suriye'yi, Bosna'yı görmezden gelebildi belki Avrupa. Gözünü kapattı ama şu an savaş kendi kapısına dayanmış durumda. Bunu da onlara hatırlatıyor. Ve şunu yapıyor Cumhurbaşkanı Erdoğan. Rusya ile Ukrayna arasında bu meseledeki tarafsızlığını korurken bunlara bu krizin çözümünde de baş aktör olduğunu kabul ettiriyor bir şekilde bütün dünyaya, ki onlar kendileri bunu geliyorlar zaten. Ve bir taraftan da şu var, dünyaya verdiği mesajlarda Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü savunarak 2014'ten beri ve bugün de Rusya'nın işgaline karşı çıkarak Ukrayna'nın yanında. Öte taraftan Rusya'ya yapılan ağır yaptırımların Rus halkına çıkarılan faturası ve özellikle bunun kültürel anlamdaki yani yaptırımların kültürel anlamdaki karşılıkları, yani Dostoyevski'ye yapılan, Dostoyevski'nin eserlerine yapılan yaptırımlar ya da işte Münih'teki Filarmoni Orkestrası şefinin ülkeden sınır dışı edilmesi gibi durumlara da son derece sert tepki gösteriyor. Yani baktığımız zaman hem Rusya'ya hem Batı'ya, her iki tarafa da ne yanlış varsa yüzlerine söyleyebiliyor.
İşte belki de bu hani dünyanın vicdanının sesi olmak anlamına gelir. Yani bizim coğrafyamız hep mazlumların coğrafyasıydı biliyorsunuz. Yani iç savaşların çıktığı, mülteciliklerin yaşandığı ve çok büyük krizlere işte yoksulluk da dahil olmak üzere bir yer burası, bu bölge öyle söyleyelim. Buradan bir çıkış noktası da aranıyor şimdi. Bence yani önemli konulardan bir tanesi de bu İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulan işte güvenlik mimarisi.
Evet, güvenlik yapısı.
Yani bu güvenlik yapısı şu anda öyle görünüyor ki ciddi bir krizle karşı karşıya.
Evet.
Almanya, NATO, işte Rusya, bütün bunlara baktığımızda aslında yeni bir arayış var. Bu arayış içerisinde de aslında Antalya Diplomasi Forumu yeni şeyler söylemeye başladı. Yani Cumhurbaşkanı mesela şunu açık söyledi. Dünyada artık sadece 5 tane ülkenin güvenlik konseyinde olup da her şeye karar verebileceği bir sistemin çalışmadığı, siz de söylediniz işte, yani çok büyük arızalar olduğu belli.
Evet.
Yani adalet dağıtamıyor, eşitlik dağıtamıyor, müdahale etmesi gerektiği yerde müdahale edemiyor. Aldığı kararların hiçbir yaptırım gücü yok. O zaman nereye doğru gidecek dünya diye soruyor. Yani gerçekten de insanlığın hak etmediği bir yere doğru gidiyoruz bu mevcut sistemde. O nedenle acaba sizce, tabii ki hiç kimse savaş istemez. Hiç kimse, yani Ukrayna ve Rusya'da biliyorsunuz çok ciddi problemler var.
Hı.
2 milyondan fazla insan şu anda göç etti.
Evet.
Ama sizce bu bir fırsat olabilir mi? Bu bahsettiğimiz güvenlik mimarisinin tekrar gözden geçirilmesi, daha adil, katılımcı, şeffaf, adına ne dersek diyelim daha iyi bir güvenlik mimarisinin kurulmasına yol açabilir mi dersiniz?
Bence bu sorun aslında Avrupalıların yıllardır kafasında olan bir şeydi. Trump da bunu zaten söylüyordu, yani Avrupalılar bu işe para vermiyorlar, para harcamıyorlar diye ve o dönemde de Fransa'nın bir çıkışı oluyordu. Bugün baktığımız zaman aynı Fransa yine güvenlik yapısının değiştirilmesi noktasında bazı çağrılarda bulunuyor. Amerika Birleşik Devletleri de Rusya-Ukrayna kriziyle birlikte, bu savaşla birlikte NATO'yu aslında bir arada tutma gayreti içerisinde. Bu konuda da bazı somut girişimlerin olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Yani Finlandiya, İsveç'in NATO üyeliği yeniden gündemde ve ciddi bir şekilde gündemde. Öte taraftan Kosova'nın NATO üyeliği ciddi bir şekilde gündemde. Diğer taraftan baktığımız zaman Baltık ülkeleri Amerika'dan kalıcı asker talep ediyor ülkelerinde konuşlanması için. Niye Rusya'nın tehdidine karşılık? Polonya'nın kafası karışık. Polonya savaş uçağı verecek Ukrayna'ya, Rusya'dan korkusuna bunu yapamıyor. Amerika'dan yardım istiyor, ben sana vereyim savaş uçaklarını sen teslim et diye. Ve kafalar karışık yani. Burada hep bir tehdit var, bir korku var, bir endişe var. Fakat endişenin üzerine güvenlik mimarisi konusunda ne yapılacağına dair net adımlar yok. Bunu en önce fark eden ülkenin Almanya olduğunu biz görebiliyoruz. Almanya ekonomik gücünün yanı sıra silahlı gücünü de İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra edindiği o pasifizm politikasını bir kenara bırakarak 100 milyar euroluk yıllık silahlanma harcamasıyla birlikte ekonomik gücünün yanına bir de silahlanma askeri gücünü de entegre etme gayreti içerisinde ki burada ayakta kalan güçlü taraf olmanın peşinde gibi okuyorum ben.
Ya tabii Almanya'nın bu girişimi çok mesela dikkate değer diye düşünüyorum ben de. Çünkü Almanya ekonomik olarak bu bölgede hegemonyasını kurdu. Özellikle Doğu Batı Almanya birleştikten sonra demografik olarak da bunu pekiştirdi.
Evet.
İşte bütün kurumlarıyla yeniledi. Eski işte Sovyetler Birliği'nde kalma mirası tamamen ortadan kaldırdı büyük oranda. Ve bunu yaparken aynı zamanda Polonya, aynı zamanda Romanya, işte Balkan ülkelerinin hemen hemen hepsinde çok ciddi bir siyasi ve ekonomik ağırlık da oluşturdu. Hatırlayın işte Yunanistan krize girdiğinde Yunanistan'ı aslında kurtaran büyük oranda Almanya oldu.
Evet. Evet.
Ama bu bir bedel karşılığında oldu. Yani Yunanistan'a istediği mesela şekilde yasalarını bile bu konularla ilgili en azından finansal meselelerde dikte ettirdi. Almanya'nın böyle bir tarafı var. Onu unutmamak lazım.
Evet.
Yani Almanya dediğimiz zaman hep pozitif şeyler geliyor aklımıza ama yakın tarihe baktığımızda bazı insanların bundan kaygılandığını ifade etmek lazım. O zaman yani sadece Almanya'nın ön plana çıktığı bir Avrupa ne olur? Yani Fransa, İngiltere AB üyesi değil ama nihayetinde onlar geçmişte de biliyorsunuz yani savaştılar, birbirlerine <laughs> girdiler.
Evet. Evet. Tabii. Tabii. İşte bunu Almanya burada bu tehlikeyi fark etti ve daha güçlü olarak bu tedbiri en önde alan taraf oldu. Ama diğerleri ne yapacak? Yani diğerlerinin hakikaten endişelerine baktığımız zaman haklı da endişe duymakta, haklılar da. Ama ne yapacaklarını da tam olarak kestiremiyorlar, bilemiyorlar. Böyle bir durum var. Yani bu Putin'in Ukrayna saldırıları hakikaten burada Pandora'nın kutusu açıldı. Ve bunun arkasından ne gelecek? Nasıl şekillenecek bu savaşın arkasından? Çünkü bir taraftan yaptırım kısmı var bu savaşın, bir taraftan sahada devam eden kısmı var. Bir taraftan da ne kadar ilerleyip ilerlemeyeceği noktasında soru işaretleri var.
Şimdi bu krizin işte NATO'nun toparlanmasına neden olacağı, Amerika Birleşik Devletleri'nin buradan daha güçlü şekilde çıkacağına ilişkin yorumlar var.
Evet.
Bunlara katılıyor musunuz?
Ya Amerika Birleşik Devletleri tabii uzakta. Yani burada Almanya daha yakında ve burada bir tedbir alıyor. En ön cephede işte Polonya'yı görüyoruz ve gerçekten burada çok muzdarip olan ülkeler, Baltık ülkeleriyle birlikte. Ama Amerika Birleşik Devletleri burada hem yaptırımların Avrupa'ya olan olumsuz etkileri, hem işte göç akını, hem de işte buradaki savaş tehdidinden çok daha uzakta. İngiltere de hakeza o şekilde sayılabilir. Ve burada Amerika Birleşik Devletleri'nin de Rusya üzerindeki planları, yani Biden seçildikten sonraki Rusya'yı çevreleme vaadinin bu anlamda biz aşama aşama devam ettiğini de görebiliyoruz. Ve Rusya'nın şu an içerisinde bulunduğu durumun ilerleyen dönemde yaptırımlarla birlikte daha da kötüleşeceğini de hesaba katıyor Amerika Birleşik Devletleri. Belli ki burada kendisini biraz daha güvende tutarak Rusya'yı biraz daha etkisiz hale getirip, asıl herhalde meselesi Çin diyordu hep, rekabet alanı Pasifik'ti. Herhalde oraya doğru yol almayı planlıyor. Aklında bu var ve bunu yaparken de Rusya'nın kendisi açısından tehdit olarak tehdit olmaktan çıkarılmasını hedefliyor.
Şimdi Rusya üzerinde tabii çok ciddi bir baskı var şu anda. Hem diplomatik baskı var hem de ekonomik olarak yaptırımlar söz konusu. Ve beklenen şu, Rusya bu işte tehdidi görür, ekonomik olarak geri adım atar ve Ukrayna'da da belirli işte bir noktaya gelir diye düşünülüyor.
Evet.
Ama şöyle bir şey var işte, biliyorsunuz bakanların burada buluşmasını konuşacağız ama daha önceki daha alt düzeyde, teknik düzeyde yapılan görüşmelerde Belarus'ta Rusya ve Ukrayna ikisi de hiç geri adım atmıyor.
Belarus'taki.
Rusya'nın talepleri tabii çok maksimalist talepler.
Evet.
İşte Kırım'ın Rus toprağı olduğunu söyleyeceksiniz, kabul edeceksiniz. Anayasanızı değiştireceksiniz, tarafsız olduğunuzu oraya yazacaksınız. Ayrıca işte Donbas'taki iki yeri de bağımsız cumhuriyet olarak kabul edeceksiniz. Şimdiye kadar Rusya geri adım atmış değil. Mesela buradan bakacak olursak bu bütün yaptırımların vesairenin ne kadar etkili olduğunu düşünebiliriz.
Putin açısından çok fazla etki göstermedi. Açık Rus halkı açısından etkili, oligarklar açısından etkili. Öte taraftan Putin'in kurmayları da belki Putin gibi düşünüyordur ama orada çok ciddi bir ordu var, ciddi bir siyasi yapı var. Orada da muhalif bir yapı da var. Ve buradan baktığımız zaman rahatsız olanların sayıca çok daha fazla olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Belki o sayısal çoğunluk Putin'i içeride zorlayabilir. Ya da diğer Putin'in etki ettiği diğer cumhuriyetlerdeki ve birçoğu Türk Cumhuriyeti olan ülkelerdeki durumu, oranın Rusya'ya olan bakışını etkileyebilir. Orada bazı kırılmalara yol açabilir. Ama eğer bu olmazsa da karşılıklı o talepler iki tarafında aslında hiçbir zaman geri adım atmayacağı talepler. Yani maksimalist diyoruz. Rusya'nınkiler evet kesinlikle maksimalist. Ama Rusya diyor ki Ukrayna'nın talebi de bana göre maksimalist. Ben de buradan çekilmem diyor. Burası benim diyor. Şimdi buradan baktığımız zaman hani benim aklıma hani çok belki tam olarak benzetemeyiz ama Filistin-İsrail meselesi gibi bir noktaya da gidebilir. Yani bugün Filistin-İsrail meselesi nasıl çözümlenecek? Çözülemiyor.
Yani İsrail işgalci orada. Filistin kendi toprağını istiyor. Hani şu kadarını vereyim, bu kadarını vereyim yıllardır. Bunlar hep konuşuldu. En son işte 2007 Annapolis'te hatırlıyorum ben Bush'un iki devletli çözüm önerisi. O günden beri iki devletli çözüm de aşama aşama ortadan kalktı ve şu an artık iki devletli çözüm sadece işte böyle söylemsel olarak, yani hiçbir zirvede bile konuşulmuyor. Söylemsel olarak kalmış durumda. Yani bu noktaya da gidebilir. Yani her iki burada bu müzakere süreçleri, buna ister geri adım diyelim, ister taviz diyelim, ister bir uzlaşı diyelim, ne dersek diyelim. Bu olmazsa yıllarca sürecek olan bir çözümsüzlüğe de gidebilir bu mesele.
Yani bu çok büyük bir risk tabii. Ben söylediklerinize katılıyorum çünkü yani günümüzde başlayan savaşlar bitmiyor. Yani devletler çekiliyor, onun yerine devlet dışı aktörler hemen bulunuyor.
Evet. Yani hocam burada sözünüzü keseceğim ama çok kısa bir şekilde 2011'de Suriye İç Savaşı başladığında hep şunu konuşuyorduk ilk aylarda.
Şimdi
Yani Filipinler'de bir iç savaş çıktı ve 40 yıl sonra tam da o dönemlerde çözülmeye başlamıştı. 40 yıl sürmüştü. Allah muhafaza Suriye'de de bu noktaya gider mi diye endişe ediyorduk ve 10 yılı devirdi.
güzel, yani tam benim vermek istediğim örneklerden bir tanesi de oydu zaten. Siz hani Filistin'i verdiniz, daha yakın dönemde de Suriye meselesi olduğu için. Şimdi Suriye Avrupalar açısından bakıldığında, Amerika açısından bakıldığında yani orada da şu anda bir statüko oluştu ve çatışmadır bu statükonun adı.
Evet.
Yani tabii Ukrayna ile ilgili en büyük korku, en büyük endişe hem Türkiye açısından hem de bölge ülkeleri açısından hem de bu bahsettiğimiz ülkelerin halkları açısından böyle bir aslında risk ve tehlike olduğunu ben de düşünüyorum.
Evet.
Çünkü şu anda biliyorsunuz Batı ülkeleri, işte bazı NATO ülkeleri, AB ülkeleri yani çok ağır silahlar olmasa bile ne bileyim tank savar vesaire gibi bir takım silahlar vermeye başladılar. Yani bu şu demektir: Rusya'nın evet hava gücü var vesaire var ama Ukrayna'nın da bir direnmek için iradesi var.
Evet.
İki, ellerinde yavaş yavaş enstrümanlar da oluşmaya başladı. Buna ilaveten biliyorsunuz son zamanlarda hem Ukrayna tarafına destek için hem de Rusya tarafına destek için bazı devlet dışı aktörler gelmeye başladı.
Yabancı savaşçılar. Evet.
Bu nereye götürür sizce Ukrayna'yı?
Zaten şu an için biz mesela son günlerde de hep onu tartışıyoruz. Eğer Antalya'da ya da Belarus'ta bu müzakere masalarından sonuç çıksa, ateşkesler ya da işte geçici ateşkesler ya da çatışmasızlık bölgeleri noktasında bir şeyler, bir irade ortaya konulsa bile bu devletler arasındaki bir irade olacak. Ama sahada devlet dışı unsurların olması her zaman için o devletler arasındaki iradenin önüne bir engel olarak çıkacaktır ve bunun önü açık. Yani bugün baktığımız zaman Almanya'dan, Avrupa'nın birçok ülkesinden, İngiltere'den ya da Uzak Doğu'dan Ukrayna tarafına gelenleri görüyoruz. Rusya'nın da aynı şekilde Suriye'den ya da hatta bugün ben okudum Yemen'den Husi militanları ya da Lübnan'dan Hizbullah militanlarının bile 16 bin civarında buradan militanın Ukrayna'ya gönderileceği iddia ediliyor. Suriye daha önce çıkmıştı. Olabilir evet bunlar. Her iki taraf da bunu yapar. Eğer yaparsa o zaman bu gayri nizami harp O zaman uluslararası hukukun da hiçbir şekilde işlemediği bir noktaya doğru gidebilir. O zaman da dediğiniz gibi bir Suriye noktasına ulaşabilir bu mesele.
Evet, yani gerçekten de liderler düzeyinde bir anlaşma olmazsa öyle görünüyor ki Ukrayna'daki problem daha da genişleyecek ve sivilleri de ne yazık ki tabii içine alacak. İsterseniz bir de bu açıdan bakalım. Yani hem İngiltere'deki Prens Williams'ın da bir açıklaması oldu, talihsiz bir açıklaması. Yani bu savaşlar dedi Afrika'da olur.
Hı hı.
Yani Avrupa'da böyle savaş olmazdı gibisinden bir açıklama yaptı. Daha önce de biliyorsunuz hani sarı saçlı mavi gözler hoş geldin, diğerleri dışarıda tutulsun diye.
Evet ya. Evet.
Bu açıdan bakıldığında Avrupa'nın ne kadar böyle kapsayıcı olup olmaması hakkında ne diyebilirsiniz? Yani Avrupa Suriyelilere kapıyı kapatmıştı.
Evet.
Afrikalılara da kapıyı kapatıyor ama tabii ki insani yardımı kim yaparsa yapsın bunu takdirle karşılamak lazım.
Evet.
Ben yani Ukraynalıların alınmasını Avrupalılar tarafından olumlu görüyorum ama burada şöyle de bir risk de yok mu ayrıca, yani ikinci bir soru <laughs> olmuş olacak ama yani diyor ki gelin diyor, isteyen gelsin bu ülkeye.
Kesinlikle. Tabii.
Acaba bu şunu mu demek ya, orada zaten kriz devam edecek. Müdahale de etmiyoruz. Bari insanlar yani orada kalmasınlar, gelsinler. Çünkü bu kadar açık kapı politikasının arkasında bu krizin çözülmesine inanç da yok gibi görünüyor.
Ya evet, Avrupa tabii bir endişenin yanında o inançsızlık da var. Çünkü yeni yeni fark ediyorlar. Yani Suriye'de bu savaş bak 10 yıldır devam ediyormuş, 11 yıldır devam ediyormuş. Biz her ne kadar burayı kapımızı kapatsak, gözümüzü yumsak da devam eden bir gerçeklik var ortada ve bu gerçeklik şu an bizim yanı başımızda. Bu şekilde de düşünüyor olabilirler ama bu ırkçılık noktasında ben hiçbir şekilde Avrupa'nın hani bunu bir ırkçılık olarak gördüğünü zannetmiyorum. Artık yani o safhayı çoktan aştılar bunlar. Yani Suriye'de yıllarca Türkiye bunun mücadelesini verdi, siz başta mücadelesini verdiniz. Yani o dönemde milletvekili olarak da ve bu süreçlerin tamamında siz de vardınız. Hani benden çok daha iyi biliyorsunuz. Türkiye'deki birçok insandan daha iyi biliyorsunuz. Herhalde bunu en çok mücadelesini veren Türkiye'ydi. Ama Avrupalı burada bu işe bakmıyor. Çünkü daha yeni bu hafta şu oldu. Afrikalı öğrenciler Sumi şehrinde ortada bırakıldılar ve isyan ettiler. Trenden atıldılar, otobüsten atıldılar. Öte taraftan şunu da gördük. Afrikalılar İspanya'ya girelim derken Melilla kentinde, işte Kuzey Afrika'daki İspanya toprağında, orada polis tarafından, İspanyol polis tarafından evire çevire dövüldüler. Yani burada savaş sadece Ukrayna'da değil ve savaş mağduru sadece Ukraynalılar da değil. Biz böyle düşünüyoruz, böyle düşünüyoruz. Ama Avrupalı bu şekilde artık bakmıyor olaya. Yani bence de bu değişmeyecek artık. Çünkü Avrupa'nın bütün o şey yapısı da değişti. Yani siyasi yapısı da daha ziyade bu yönde aşırı sağa kayan bir siyasi yapının da arttığını görüyoruz.
Yani
Herhalde artık onlar bunu bir şekilde...
tabii bunun adını koymak lazım. Bu Avrupa merkezli bir yaklaşım. Ama yıllardır Avrupa ya da Batı hep evrensellik anlatmadı mı dünyaya?
Yani oradaki üretilen bütün değerlerin bütün dünyaya ait olduğu, evrensel olduğu söylenmedi mi? Ama bugün bunlarla çok ciddi bir çelişki içinde olduğunu görüyoruz. Demek ki bir takım şeyler söylemselmiş.
Evet, yani dünya 5'ten büyüktürün aslında bir Avrupa açısından da Avrupa'nın bu yaklaşımına olan tezahürü bu şekilde aslında.
Retorikten ibaretmiş. Tabii.
Biz nasıl diyoruz dünya 5'ten büyüktür tezi Rusya'nın içinde bulunduğu savaş ve masada veto hakkı olan ülke olması sebebiyle somut olarak karşımıza çıkmıştır. Bu savaş aynı şekilde Avrupa'nın o ırkçı bakışına, savaş ve savaş mağdurlarına olan ırkçı bakışına da çıkmaz sokağa girdiğinin göstergesi aslında.
Hem çıkmaz sokağa girdiğini gösteriyor hem de aslında biraz tarihsel hafızaları yokladığımız zaman yani Avrupa'nın kimliğini inşa eden şeylerin ne olduğunu biraz daha görmüş oluyoruz.
Evet.
Yani genelde hep Avrupa çoğulcu, farklılıklara saygılı vesaire diye bir ön kabul var. Bu ön kabulün artık çöktüğü burada çok aşikar, net yani. Çünkü Avrupa kendisinin dışında olan medeniyet itibariyle, uygarlık itibariyle kapıları kapattığını gösterdi. Bunun ben bir zihin meselesi olduğunu düşünüyorum. Bir zihniyet meselesi, bir anlayış meselesi bu.
Evet.
Avrupa geçmişte olduğu gibi bugün de kendi değerlerini, kendi insanını biraz yukarıda görüyor. Yani dünyaya böyle hiyerarşik bir bakış açısıyla bakıyorlar. Elbette biz de Avrupa Birliği'nin üyesi olmaya çalışıyoruz. Yani hani diyebilirsiniz ki ya o zaman neden Türkiye oraya üye olmaya çalışıyor? Aslında bu çok önemli çünkü bir de test aynı zamanda. Yani ilk defa şunu görüyor Avrupa ve Avrupa Birliği, kendisinden farklı bir dine, inanca, kültüre ve medeniyete sahip olanlara ne kadar açık veya ne kadar kapalı.
Evet.
Pek açık olmadığının işaretlerini <laughs> biliyoruz zaten. Ve özellikle Suriye'den, Afrika'dan, Afganistan'dan gelmeye çalışanlara kapının kapatılması da bunu gösteriyor.
Çok.
İsterseniz bu Antalya Diplomasi Forumu'na tekrar dönelim.
Tabii.
Özellikle iki bakanın burada buluşması, Ukrayna Dışişleri Bakanı ile Rusya Dışişleri Bakanı burada buluştu. Bu buluşmanın diplomatik anlamı ne? Özellikle Türkiye'nin ev sahipliği açısından neden başka yerde değil de Türkiye'de buluştular?
Evet. Bir kere İletişim Başkanı Sayın Fahrettin Altun'un kitabı İstikrarlaştırıcı Güç Türkiye. Yani Türkiye'nin burada uluslararası arenadaki adını koyuyor aslında Fahrettin Bey. Çünkü niye? Türkiye Afganistan'dan Suriye, Irak'tan Libya'ya kadar birçok ülkelerdeki krizlerde hep bir istikrar götürmüş bu ülkelere, bu coğrafyalara. En azından masalara, kurulan masalara hep bir istikrar vaat etmiş ve istikrar götürmüş. Burada baktığımız zaman Türkiye'nin istikrarlaştırıcı güç olduğunu aslında hem Rusya hem Ukrayna tarafı biliyor. Ukrayna tarafında Batı'ya çok ciddi güvensizlik var. Rusya tarafındaki o güvensizlik zaten artık has safhada. Batı da Rusya'ya güvenmiyor zaten. İşte bu güvensizlik ortamında Türkiye'nin ve bu bölge ülkesinin, yani bu bölgenin bir ülkesi olan bir Türkiye'nin Rusya tarafından da Ukrayna tarafından da arabulucu olarak kabul edilmesi son derece aslında mantıklı, çok gerçekçi ve kabul edilebilir bir durum. Türkiye açısından da Türkiye'nin bölgesel değerinin ne kadar yükseldiğinin de bir göstergesi. Türkiye aynı zamanda şunu da burada göstermiş oluyor. İki arada bir derede kalır deniliyordu Rusya-Ukrayna savaşında. Her ikisiyle de ilişkisi var ve bir NATO üyesi.
Bir yıldır bu kriz devam ederken hep Türkiye'ye bu yönde felaket senaryoları çizildi. Ama genel noktalara baktığımız zaman Putin, yani sadece Zelenski değil, Putin de Türkiye'ye güveniyor ve Putin'in aslında Batı bloğunda tek güvenebildiği yer Türkiye. Böyle bir sonuç çıkıyor karşımıza.
Yani bu söyledikleriniz bana şunu hatırlattı veya daha doğrusu pekiştirdi zihnimdeki bir takım düşünceleri. Yani Türkiye biliyorsunuz eleştirilirken iç muhalefet tarafından bilhassa yalnızlaştı. Hiçbir ülke artık güvenmiyor, hiç kimse Türkiye ile konuşmuyor.
Evet.
Fakat şu son 2 aydaki gelişmeler baş döndürücü, onu söylemek istiyorum.
Evet. Evet.
Yani işte İsrail Cumhurbaşkanı buradaydı, Aliyev zaten gelmişti.
Kesinlikle. Evet.
Ve bu Antalya Forumu'ndan sonra yine biliyorsunuz Yunanistan Başbakanı gelecek.
Mitsotakis Yunanistan Başbakanı, Almanya Başbakanı.
Almanya şansölyesi gelecek. Bütün bunlar çok önemli gelişmeler. Yani Türkiye'nin işte öyle aslında yalnızlaşmadığını ve ürettiği işte fikirleriyle, dediğimiz gibi yani soft power ile hard power ile aslında bu bölgede çok ciddi bir yeri olduğunu gösteriyor. Bu bakımdan Antalya Diplomasi Forumu hani kurumsallaşıyor dedik ya, bence bu önemli çünkü mesele sadece Antalya'ya gelenler değil.
Evet.
Yani evet, Antalya'ya tabii ki gelenler, işte Dışişleri Bakanları, Cumhurbaşkanları önemli ama bunun hem öncesi var hem de sonrası gelecek.
Kesinlikle. Evet.
Yani işte Türkiye'nin işte Körfez ülkeleriyle ilişkileri son derece gelişti. Yani Türkiye'nin aslında yaptığı uluslararası sistem eleştirisinin karşılık bulduğunu da gösteriyor bu. Yani eğer bundan rahatsız olsalardı bu bahsettiğimiz işte liderler Türkiye'ye gelmek taraftarı olmazdı. Çünkü Türkiye'ye gelmek demek aynı zamanda mevcut iktidarı ve lideri tanıyoruz, yani saygı duyuyoruz. Bu anlamada geliyor biliyorsunuz. Hatta hatırlarsınız muhalefet bazen diyordu ki ya filan falanlar gelmesin Türkiye'ye, Türkiye'yi davet etmesin Cumhurbaşkanlığı gibi ifadeler kullanıyorlardı.
Kesinlikle. Evet.
Bu açıdan da bakıldığında bir son değerlendirme alalım. Antalya Diplomasi Forumu bize ne söylüyor?
Hocam, Türkiye'nin hem Doğu Akdeniz'deki hem işte Karadeniz'deki bölgesel krizlerde içinde bulunduğu durum aslında cidden dışarıdan bakıldığı zaman Türkiye için son derece zor bir durum. Son derece zor. Yani yukarıda bir savaş, aşağıda bir savaş, öbür tarafta bir Yunanistan krizi, diğer tarafta Karabağ'da bir savaş olmuş. Daha süreç bitmiş ama hani oradaki normalleşmeler tamamlanmamış. Ve dünya genelinde böyle bir kriz var ve tam göbeğinde Türkiye. Ama bir de şu var, öbür taraftan bakınca da her kriz bir taraftan da bir fırsat da doğurabiliyor. Ha, bu şuna bağlı. Yani sen bir fırsatçılık peşinde koşarsın sinsi bir şekilde, fırsatçılığı kendine oluşturursun. Ama Türkiye bunu yapmadan, Türkiye bir güvenli liman olarak bu krizlerde bir fırsatı kendi hanesinde bulmuş oluyor. Yani bu Türkiye'nin yıllardır devam eden politikalarının bir neticesi. Yani biz Arap Baharı sürecinden itibaren durduğumuz yerin aynısındayız şu an.
Tamamen aynı yerdeyiz. Hiçbir tanesinden geri sapmadık. Arap Baharı sürecinde başladı Türkiye'ye yönelik o işte tek kaldı, tek başınasın, kimseyle geçinemiyorsun suçlamaları ve bugün geldiğimiz noktada İsrail Cumhurbaşkanı üzerinde barış ve birliktelik mesajları yazan uçağıyla geliyor. Ya da Birleşik Arap Emirlikleri Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı top atışlarıyla karşılıyor. Yani baktığımız zaman bu ülkeler bu son 10 yıllık süreçte, geride bıraktığımız yıllarda Türkiye'ye karşı en agresif politikalar uygulayan ülkeler. Türkiye bunlarla görüşmek için olağanüstü çabalar sarf etmedi. Türkiye burada durduğu yerde bulundu ve bir irade koydu ortaya. Bu ülkeler de o iradeye geliyorlar. Doğu Akdeniz'de bir enerji kavgası var ve bu enerji kavgasının ortasında Türkiye ile yeni bir işbirliği başlayacak. Bu çok net belli. Yani Arap Emirlikleri de, İsrail'de, Yunanistan Başbakanı'nın gelişi de, Rusya-Ukrayna krizi sonrası özellikle Almanya'nın enerji krizinde Almanya'nın Doğu Akdeniz'deki belki de bu yeni enerji işbirliğinde Türkiye ile birlikte yer almak istemesi de Almanya Başbakanı'nın gelişinin bir göstergesi olabilir. Ya tümüyle baktığımız zaman Türkiye 10 yıldır, 11 yıldır çok ciddi bir irade koymuş ortaya. Suriye'deki krizleri bertaraf etmiş, Libya'daki krizleri bertaraf etmiş, Karabağ'dakini bertaraf etmiş, Ukrayna Rusya'daki içinde baş aktör olarak masada burada her iki tarafa da eşit mesafede olmak suretiyle bir çözüm önerisi ortaya koyabiliyor. Hepsinin toplamında Türkiye'nin istikrarlaştırıcı bir güç olduğunu, güvenli bir ülke olduğunu, iradeli bir ülke olduğunu ve bu krizleri yaşayan aktörler tarafından da saygı duyulan bir ülke olduğunu gösteriyor.
Evet, demek ki o zaman dış politikada atılan adımların veya tohumların hemen meyvesini almak mümkün değil. Biraz zaman geçmesi gerekiyor, biraz olgunlaşması gerekiyor. Dış politika analizlerinde belki bu orta uzun vadelere dikkat etmek lazım. Yani çünkü Türkiye'de biraz heyecanlı bir şekilde bu kararlar alındığında insanlar hemen değerlendirmede bulunuyorlar. Sizin de dediğiniz gibi yani Türkiye bu anlamda gerçekten bir merkez olma konumuna doğru yürüyor.
Ama tabii daha tamamlanacak puzzle'ın çok parçası var.
Evet. Elbette, elbette.
Yani Mısır-Türkiye ilişkileri, Suudi Arabistan-Türkiye ilişkileri ve tabii İran'ı da unutmamak lazım. Yani Türkiye-İran ilişkilerinin seyri de yine bu süreçte kesinlikle not edilmesi gereken bir durum.
Yani çok klasik bir söz var. Onunla bitirelim programı yavaş yavaş. Yani coğrafya kaderdir deniliyor ya.
Evet.
Türkiye'nin jeopolitiği de kendi kaderi nihayetinde ve bu çerçeveden çıkması, yani bu bölgeden ayrı bir bölgeye gitmesi mümkün olmadığına göre buradaki meydan okumaları, sorunları mutlaka bir şekilde görecektir diye düşünüyoruz. Eğer sorun yoksa yavaş yavaş kapatalım. Ne dersin?
Evet, noktalayabiliriz hocam.
Evet, Antalya Diplomasi Forumu'ndaydık Taha Bey'le bugün. Gelişmeleri değerlendirdik. Buradaki tartışmaları değerlendirdik. Bir sonraki programda beraber olmak üzere. Hoşça kalın diyoruz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.